Konuşmayın kendi aranızda. Beni dinleyin. Arkadaşlar, işaretle haberleşme deyince ne anlıyorsunuz?
Halime.
Halime mi? Halime kim Naci?
Halime bizim muhtarın kızı komutanım. Biz Halime ile böyle işaretlerle anlaşıyoruz.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Peki Naci, nasıl haberleşiyordunuz merak ettim. Hı?
Şimdi komutanım.
Peki bu ne demek şimdi Naci?
Komutanım bu şu demek. Anamgil yengemlere kışlık tarhana hazırlamaya gitti. Babamgil tarlada çalışmaya gitti. Evde kimse yok. Hadi gelsene, gelsene, gelsene.
Azıcık asker ol ya. Tuhaf Michael Jackson.
Gökhan geç yerine. Peki Naci, merak ettim o nasıl cevap veriyor?
<laughs> O da şöyle cevap veriyor komutanım. Şimdi şöyle yapıyor.
Yani?
Yani komutanım diyor.
Söylese olmuyor mu?
Olur mu akıllım? Söylerse herkes anlar.
Tamam Naci, saçmalama, geç yerine hadi. Geç. Evet arkadaşlar, işaretle haberleşme dediğimizde...
Vedat Yemişçi'yi kafaya almak neymiş? Ben göstereceğim ona.
La oğlum hala mı konuşuyorsun ya? Yedin zokayı, otur kıçın üstüne.
Biz de sazan olduk sayende. seksen sene dilinden kurtulamayız artık Suzi'nin.
Hiç merak etmeyin, imha planı hazır. Göze göz, dişe diş, kulağa kulak, dudağa dudak. Hacamat edeceğim ben o Suzi'yi.
Ne oldu ki?
Ne olacak? Ne olabilir? Yedi Suzi'den lafı, çizdirdi karizmayı.
Aa.
Hadi baba ya, biz de bir şey yapalım. Hadi baba ya.
Ne var be, hadi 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 hadi. Ne?
Ya abi haberleşme haberleşme, işaret bilmem ne. Ya yapalım bir şeyler abi.
Bak sana bir işaret yaparım, üç gün kendine gelemezsin ha.
Ya abi o değil de keşke Levent Üsteğmen çıkmadan izin alsaydık tamirhane için ya. Gider jiple falan ulaşırdık. Zaman geçerdi abi. Yalan mı be abi? Var ya yani hepiniz kendi havasındasınız ha. Abi canım sıkılıyor benim ya.
Seni mi eğlendireceğiz?
Ne o? Sıkıldınız mı Beyzade? İsterseniz size şöyle bir hafta bir kafa tatili verelim. Şöyle bir Bodrum Marmaris turlarsınız.
Yanıyordur oralar şimdi komutanım.
Asker!
Emredersiniz komutanım.
Ne oluyor şimdi burada?
Ee, işaretlerle haberleşme konusunu işliyoruz komutanım.
İşaretle haberleşme konusunu anlatıyordum komutanım.
Evet komutanım.
İşaretle haberleşme.
Hı hı.
Hmm. İşaretle haberleşme bir askerin hayatında çok önemli bir yer tutar. Ne tutarmış? Evet. Neymiş?
Ye, yer tutarmış komutanım.
Aferin. Neymiş?
Yer tutarmış komutanım.
Evet. Neymiş?
Yer tutarmış komutanım.
Evet. Neymiş?
Yer tutarmış komutanım.
Evet.
Resmen ortalıktan kayboldu adam ya. Telefonunu da açmıyor.
Belki alay komutanı bir yere göndermiştir.
Sordum, işim var demiş, izin vermiş o da. Bir dakika.
Ne oldu?
Alay komutanının yanına gitmiş olamaz ki Levent.
Canım belki telefon etmiştir.
Belki. Of, şu yarınki denetlemeyi düşündükçe mideme kramplar giriyor vallahi bunların yüzünden.
Merak etme. İyi düşün, iyi olsun.
Bir de yanlarında bir İtalyan subay getireceklermiş Savunma Bakanlığı'nın misafiri.
Yapma ya.
Ya. Korkunun ecele faydası yok. Ben bir gidip şunlara bakayım bari.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Mesela düşman topraklarındasınız. Bütün gün savaşmışsınız. Karnınız acıkmış. Ne olmuş? Evet.
Kazınıyor komutanım, hem de öyle bir kazınıyor ki. Bu dengesiz Vedat yüzünden zaten yemekten yemedik.
Girmişsiniz bir çorbacıya. Ne yapmışsınız? Girmişiz bir çorbacıya. Evet. Şöyle güzel sirkeli, limonlu, sarımsaklı bir kelle paça söylemişsiniz. Yetmemiş. Üstüne bir de işkembe. Doyduk mu? İşkembecide. Düşman topraklarındaki işkembecide. Sonra hesabı isteyeceğiz. Nasıl isteriz? Tamam tamam. Tamam. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Neymiş?
Ayıpmış.
Evet. Şöyle yapacaksınız. Ne yapacaksınız? Eli kaldıracaksınız. Önce garsonla bir gözüşeceksiniz. Gözüştü mü? Şöyle yap.
Şimdi ben bir kez göstereceğim. Ondan sonra herkes kendi kendine yapacak. Yap bakayım. Yap yap yap. Evet. Düşman çorbacısı da olsa hesabı ödemek lazım. Ecdadımız ecnebilerin üzerine sefere gittiğinde bir üzüm bağının bile önünden geçse, bir salkım üzüm bile koparsa yerine bir kese altın bırakırmış. Düşman da olsa hesabı ödemek lazım.
Beyler dalga mı geçiyor bu bizimle?
Abi bunda bir haller var. Hani sivilde olsak kafası bin beş yüz falan diyeceğim ama... Hani ne Kerim Asteğmen'e ne de askeriyeye yakıştırmam. Kafası üç bin beş yüz var bunun. Mis mis. Lan üstüme geliyor.
Ben saydım. kırk balık eksik. Evet. Hep birlikte hareketler yapıyorsunuz. Beni izleyin. Hazır. Olmuyor. El ve göz uyumuna dikkat. Hayır, olmuyor. Nerede harmoni? Nerede senkron? Hani estetik? Bir daha. Aç kolları. Aç kolları. Elleri çalıştır. Aç kapa, aç kapa. Dön. Beni takip edeceksiniz. Son. İki. Üç. Dört. Karababa.
Hey Allah'ım ya.
Ne oluyor burada?
Kerim Asteğmen'im askerlere vücut uyumu yaptırıyor komutanım.
Sebep?
Ee, vücut eğitimi için yani işaretlerle haberleşme eğitimi komutanım.
Sizinle sonra görüşeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Ah Levent ah!